Azerbaycan Ramazan ayında da depremzedeleri unutmadı. Kahramanmaraş'ta Azerbaycanlı iş insanları tarafından Azerbaycan-Türkiye Geçici Barınma Merkezi'nde iftar programı düzenlendi. 1800 afetzede aynı sofrada buluştu, oruçlarını açtı.
Yemekler pişti, sofralar kuruldu, dualar eşliğinde oruçlar açıldı.
İlahi ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttuk.
Kahramanmaraş'ta depremzedeler birlik ve kardeşlik iftarında buluştu. Azerbaycanlı iş insanları tarafından Azerbaycan-Türkiye Geçici Barınma Merkezi'nde iftar programı düzenlendi. Türkoğlu ilçesindeki iftar programına ilgi yoğundu.
6 Şubat depreminden sonra biz burada olduk. Depremzedelerle görüştük. Burada gördüğümüz bugün iftar süfresi verdiğimiz mekanda biz yardımlar buraya gelmişti. Konteynerler buraya yığışmıştı. Ve bu mahallede her bir küçeye Azerbaycan şehitlerinin, Azerbaycan şehirlerinin ismi verildi. Biz Azerbaycan'da kurumlar olarak 1000 kişiye yakın iftar verdik de sonradan düşündük ki buraya gelek, Kahramanmaraş'ta Türkoğlu'nda bizim konteyner olan yerde bir iftar süfresi verek.
1800 afetzede aynı sofrada oruçlarını açtı.
Çok mutluyuz. Verenden Allah bin kere razı olsun.
Deprem gününden bu yana kardeş ülke Azerbaycan'dan Allah razı olsun. Yani hiçbir gün bizi yalnız bırakmadılar. Bu atmosfer anlatılamaz, sadece yaşanır.
İftarın ardından çocuklara hediyeler dağıtıldı.